Gerekliydi.
Belki
Evet, ortasını bıraktığımda belki iki flank yapabilirdim.
Bugün ödevimle de
olabilir.
İki aşama belki
Olabilir.
ödevimle
olabilir.
Bir tık daha. Yani olduğu gibi de böyle bir şey e, domates püresi de beklemeyin.
ödevimi yapacağım.
Birazcık olur içinde.
Anne sen canlıdayız.
Fakat dediği gibi belki bir tık daha e, ortasına pek sonradan eklediği domatesler bir, bir kere daha geçirilebilirdi.
Sonradan evet. Çift flank yapsaydım muhtemelen o şey tadı gelmezdi.
Konuşmak isteyenler gelebilir isterseniz.
Ben dinliyorum seni. Kusura bakma, çok basit bir çorba. Bu nedir? Salatayı yapmışsın.
Gazpacho mu?
Tabii bak, tabii ki de. Salatayı yapmışsın.
Gazpacho'nun içinde ne var?
Bir saniye.
Bana söyler misiniz?
Niye gelebilirsiniz
Beni bir dinler misin?
Ben size bir şey söylüyorum.
isterseniz.
Beni dinle.
Ben sizi dinleyeceğim.
Önce bir ben domates var, salatalık var.
Gazpacho'nun içerisinde ne var dedim yani?
Bak bunun içerisinde bol bol soğan koymuşsun. Sarımsak.
Bol bol soğan değil, hayır.
Bu soğan tadı nereden geliyor? Bu acı.
Bekliyorum.
Yarım soğan.
Tamam. Yarım kırmızı soğan.
Geleceksiniz.
Evet.
Ama çok fazla yoğun şekilde geliyor ağzınıza Zuhal Hanım.
Acaba?
Şöyle kenarından alıp içebilirsiniz.
İçine acıyı, acıyı doldurmuşsun. Sen salatayı yapmışsın. Hani öyle olur ya, yaparsın biraz da kalır.
Selam. Selam.
Ben demişsin bunu gazpacho yapayım.
Nasılsın?
Üzerine birazcık kırmızı
İyiyim. Sen nasılsın?
Acı olarak ne?
kırmızı pul biber var diye düşünüyorum. Düşünüyorum.
Ne sivri biberi, ne pul biberi.
Selam.
Gazpacho'nun içinde sivri biber olur mu?
Selam. <laughs>
Siz herhalde harbiden marangozsunuz ya. Hani ateş, su, toprak, tahta yani. Dördüncü element yani. Harbiden kanıtlıyorsunuz şu an dördüncü elementi yani.
Aynen öyle. Evet.
Harbiden kanıtlıyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz?
Yani gazpacho'nun içinde sivri biber konulduğunu, yani gerçekten siz bence beş yıldızlı otele, yani hayretler içerisindeyim Zuhal Hanım. Hani belki yükseliyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Sivri biber oluyor Meryem Hanım.
Alican Bey tercih etmeyebilirim.
Siz ne zaman geliştirmişsiniz gazpacho?
Evet, içlerini sevmiyorum.
<laughs>
Doğru değil. Hayır, pul biber ve sivri biber konmaz.
Ben ödevimi yapıyorum.
Onu bilmemesinden. Öyle değil.
<laughs>
Öyle kapya biber konur efendim içine.
Koy, acılığı Kapya biber ne, ne zamandan beri acı oluyor?
Ya kapya biber konur. İçerisine çok az böyle e, fesleğen konur. Onun dışında domates püresi konur.
Onları biliyoruz. Bu acılığı veren nedir?
Bildiğiniz yemek gayet belli.
Hmm.
Sirke koydunuz mu?
Ay, evet. Üzüm sirkesi. Yarım bardak üzüm sirkesi.
Teşekkür ederim. Sana da. <laughs>
Peki. Uğurcan sen de beğenmedin herhalde.
Ben de beğenmedim. Çok soğan tadı geliyor çünkü.
Hmm.
Peki. Yaşar ablaya dönüyorum. Kesinlikle beğenmedim.
Hmm, ne diyelim?
Bir şey diyeceğim.
Ama sen dinlemiyorsun.
Sonra lütfen beni dinle.
Ama yorumları dinlemek zorundayız Alican'cığım.
Hmm.
Her gün böyle oldu.
Özür dilerim.
Ama sen yani hiç kimse dinlemiyorsun.
Hmm.
Sürekli ben konuştum. Ben savun tabii yemeğini ama insanlar bir yorum yaptı sonra sen tabii ki açıklamanı yap.
Yap.
Taş ne oluyor? Arkada ne oluyor?
Uğurcan Bey, Alican.
Ay pardon Alican Bey.
İlk önce isimleri
<laughs> Televizyon açık.
Alican Bey şaşırtıyorsunuz. Böyle yüklenerek bizi şaşırtıyorsunuz.
Televizyon açık arkadaşlar. Onu sen.
Ama
Kusura bakma.
yani gerçekten.
<laughs> Nerede kumanda? Ha, orada.
Fesleğeni
Ay gene bastonumu almadım ya. Of.
<laughs>
He, hemen açıyorsun ben gider gitmez. Niye açıyorsun?
Siz
Of.
video yapıyor musunuz arkadaşlar?
Ben yapıyorum videolar. Hi hi. Hi. Hello. How are you? Ne yapalım arkadaşlar?
Kimle konuşuyorsun?
Canlıdayım.
Ha?
Canlıdayım.
Yalnızda mısın?
Canlıdayım, canlı.
Ha, canlıdasın. Kimle konuşuyorsun?
Hiç yapmasam muhtemelen pes edeceğim. You make a great videos. You make a great videos. Um, <laughs> benim İngilizcem kötü ama söyleyeyim. You make a great videos. Hmm, okay. Me, me videos. Miss videos. Um, <laughs> Bugün öğretmenim geldi. Ders yaptık. Ödev verdiler bir sürü öğretmenim. Onları yapacağım. İlk canlı yapayım dedim. O yüzden on üç kişi. on üç kişiyiz. Hmm, ne yapalım arkadaşlar? Bok Ecrin. Aynen. Aynen. Ecrin bok. Aynen. <laughs> Bok Ecrin aynen. Sevmiyordum zaten. Ağzı yırtık Ecrin. <laughs> Bence şey şöyle diyelim Ecrin'e. Küfür edeceğim de. <laughs> Burunlu Ecrin. <laughs> Burunlu Ecrin. <laughs> Dört gözlü Ecrin. <laughs> Dört gözlü Ecrin. <laughs> O yirmi beş kişiyiz. Gar Garmen. Gargamen. <laughs> Aynen. <laughs> Çok komik çiziyor. <laughs> Burunlu. Cadı. Aynen cadı. Cadı, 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 cadı.
Nereden biliyorsun yemediğini?
Cadı, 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 cadı.
Niye yiyemesin? Açıklar mısın? Niye yiyemesin? Cevap istiyoruz.
Cadı, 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 cadı.
Niye yiyemesin? Ya benim doğru söylüyor değil ki. Niye yiyemesin? Melanzane çabuk bir yemek yani. Çok zor bulunan
Manyak Ecrin. Aynen manyak, manyak, manyak Ecrin.
Floransa'dan gelirse yapılabilen bir yemek değil ki. Adım başı zaten her yer restoran artık.
Benim yüzüm
Belli başlı bir yerlerde yapılıyor.
görsen çok kötü.
Ya şimdi her yerde açılıyor.
Yüzümü göstersene.
Yemiş, yemiştir. Niye yemesin? Zuhal Hanım, ben de yemekle uğraşan İnternette türlü türlü yapımcı
Toplulukta. Pembe mi kara mı? Pembe mi kara mı?
koyuyorlar değil mi?
O ratatouille'e kaçıyor. Bu
Pembe.
domates soslu patlıcan kızartması.
Ben evde yaptım bu şeyde kabak da koyuyorum.
<laughs> Pembe.
Yok.
Nasıl yani? Pembe mi kara mı? Ne alakası var?
Bu arada. Yani yemek istemeyebilirim. Patlıcan sevmiyorum ben. Neden?
Ne alakası var yani? Pembe diyorum ben.
Portekiz mutfağının vazgeçilmez bilmem nesi.
Göstereyim. Toplulukta göster.
Şey,
Ya da başka bir yerde göster.
Bir insan gibi davrandım. Etmeye çalıştım.
Olmadı. Alican'ın sürekli bağırarak konuşması yemekleri yapamadığından dolayı kendini bu şekilde manipüle etmeye çalışmasına bağlıyorum bunu.
Ortak yayın da yapabiliriz istersen.
Tamamen suçluluk psikolojisi, yemekleri yapamadı.
Ayan.
Yani Alican'ın tavırları, hali, ondan sonra bana da işte çok saygısızlıklar yaptı.
Discord'un var mı?
Hiç onu kale almadım.
Var.
Çünkü yani özel hayatımda da sosyal hayatımda da keza burada da benim onu kale alıp dinleyeceğim bir insan değil maalesef ki.
Discord'um var benim. Senin var mı?
Kalitesiz beni çok fazla.
Ayan. Senin var mı?
Aynısını da gösterdi. E cevap vermedim tabii ki. Çünkü cevap verdikçe daha da oradan prim yapacak.
Evet var.
Gayet belli.
Evet bende de var.
Oyun oynamaya gelmiş buraya ama biz halkta değiliz, yemekteyiz henüz yani.
S C'den at. Yok.
Çok sinirlendi, eleştiriye gelemedi.
Hmm. Tamam, topluluktan at ya da ee,
Şaşırdık kaldık, masada donduk kaldık yani. Vizyonsuz, kalitesiz. O kim ki bize bu lafları söylüyor?
hmm, ortak yayın yapabiliriz istersen.
Yani o lafları normalde edemedim onu da. Neyse dedim, masaya saygım olsun.
Bu, bu bunu bitirince istersen
Hani
Bir şey sormak istiyorum. Domates sosunu kendiniz mi yaptınız?
Ayan. To ya toplulukta yap ya da şeyde yapalım.
Domates sosu derken buradaki domates sosunu kendiniz mi yaptınız?
Ortak yayında yapalım.
Domates sosunun bir işlemi vardı da.
Ben yüzümü gösteremem.
Tabii. Hayır, benim sorduğum şey domates sosunu evde kendiniz mi yaptınız?
Neden? Göstersene kız.
Yoksa hazır mı aldınız?
Domates sosu hazır nasıl olacak ki kendim yapmadım.
Göster göster, utanma utanma.
Ya çok daha
<laughs> Ben de
Ama bir rendeledin mi?
Ee,
utandım birkaç defa.
Domatesi rendelediniz, pürelediniz, soğan, sarımsak attınız, kaynattınız ve domates sosu mu elde ettiniz?
Ama gösterdim bir defa. <laughs> Şimdi de sizin için canlı açtım.
evet, o domates sosu. Püre kullandım, domates sosu elde ettim.
Bakın.
Ha,
Püre hazır püre kullandı.
Ne olur?
Püre kullandım.
Böyle bir şey gerçekten olamaz.
Bir kerecikten bir şey olmaz Ayan bence.
Bakın tekrar ben size söyleyeyim tarifini.
Buyurun söyleyin, ben dinliyorum sizi.
Domatesleri rendeleyebilirsiniz.
Bence göster. Merak ediyorum yüzünü.
Evet.
Soğanı kabataslak doğrarsınız.
Ne salçası ya?
Bakın. Bakın.
Hadi göster, hadi göster, hadi.
Salça Umutcancığım ya.
Selam,
Lütfen.
Şu soğan
selam.
Yetmezse ben bir bitireyim
Selam.
ya.
tarifini.
Selam Hira.
Bu arada.
Buyurun, dinliyorum ben.
Evet. Salçayı
Yapam. Neden yapamazsın? Utanma kız.
de doğramanız gerekir. Havucu, soğanı, sarımsağı, kabataslak kereviz sapını atarsın, kavurursun, domatesi eklersin, biraz su çekersin.
Utan, utanacak ne var yani? Hmm.
Ne yapmak?
Çünkü benim domates sosuyla işim yok ki.
Ne var?
Sizin var mı domates?
Kuzu incin var.
Hmm.
Aa, böyle.
Araya dedi ya
Hadi göster kız.
Domates.
karabiber.
Merak ettim.
Ha, bunu araya değil mi?
Ve ayrıca patlıcan bir şey patlıcan doğrar.
Yapamam deme hadi. Ben de yapamıyordum ama ya yaptım.
Onu hiçbir şey yapamasaydınız da keşke söyleseydiniz ben size mandolin getirseydim.
Hadi hadi hadi.
Güzel şekilde onu çekseydiniz.
Ben öyle yapacağız zannettim.
Hı?
Şu öyle olması çok teşekkür ederim.
Seye, seye benziyorum. <laughs> Tipime se, tipim Seye benziyor. Emir Seye benziyor.
Yenecek gibi değil.
Emir de böyle davranıyor.
Afiyet olsun Can.
Yenilecek gibi değil.
Öyle yemekler.
Yüzünü göster Rakata. Aynen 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 Rakata. Nasıl öyle bir canlı açabilir misin?
Bunu da kesemiyorum bakın.
Bu ne?
Bir canlı açabilir misin? Benim de yüzüm görünsün.
Fena değildi.
Tamam.
O da size kesmiyor mu abi?
Tamam o zaman. Kapatıyorum o zaman.
Bana taşımıyorum.
Göz. Ortak yayın falan açabilirim.
Değil.
Sizce?
Duvar örecek.
Dur Umutcan.
Antek ne?
Buyurun ya.
Bana bakar mısınız lütfen?
Sorunun.
Ben yemeğime bakıyorum, size de bakıyorum.
Bakın, bakın pişmiş mi sizce bu?
Buyurun. Ya siz e,
Hani bana diyordunuz ya böreğimi bak kesmiyor. Ay ben de kesemiyorum.
Yüzün.
bakın kesilecek. Şu an kamera
Ama yenmiyor, yenmiyor,
Yüzünü.
Yemek zorunda
yenmiyor.
Yüzün.
mıyız gerçekten?
Çiğ.
Yüzünü.
Atın bakalım Atın bakalım abi.
Ben neden çiğ bir şey yiyeyim? Çiğ Çiğse pişmişse yemek zorunda değilsin.
Aç.
Ya çiğ olup olmadığını ağzınızda çiğnemeden nereden bilebilirsiniz?
Açmak.
Dün nasıl ki yanmış istiridye
Evet.
Mak.
mantarı yedim. Evet. Eğer yenemeyecek kadar çiğ olduğunu düşünüyorsanız yemek zorunda değilsiniz.
İster misin? İster misiniz?
Ben size gösteriyorum şu şekilde. Ayrıca domates püresi kullanmanız da çok yanlış.
Siniz.
Manidar.
Gerçekten. Çok manidar değil, çok yanlış.
Siniz.
Bence çok manidar gerçekten. Yani dört gün
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya,
Ne yaptınız?
boyunca ben
evet.
Evde ana Britannica mı okuyup geldiniz?
ay ben bir Konuşabilir miyim Alican Bey? Bir karşınızdaki
Onlar doksanlarda kaldı canım.
Yes.
bir dinlesek çok, ama ben sizden böyle bir performans
Google'da searchleyip mi geldi?
Hayır.
bekliyordum. Evet, ara sıcaktayız şu an ama şu ana kadarki hani başlangıçlarda sıcaklığından çıkarak beni şaşırtmadığınız için ben teşekkür ederim.
No.
Gözlüklerinizi de takmışsınız böyle felsefe öğretmeni gibi.
Teşekkür ederim. E, kusursuz olacak.